Az önce saydığım partiler bir noktada uzlaşıyor arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası. Bu partilerden Geleceği Devası, Demokrat Partisi, İyi Partisi altılı masaya oturduklarında bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nı ilk mutabakat metni denilen o geniş metin, biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası isimli hukuk metnidir. O bir anayasa değildir çünkü devlet yoktur daha ortada. Dolayısıyla bir hukuk metnidir. Mutabakat sağlanmış üzerinde bir hukuk metnidir. bin dokuz yüz Anayasası, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası denilen anayasa Türkiye'nin gelmiş geçmiş en kapsayıcı anayasası olarak nitelemiş ve onun üzerinden atıflar yapılarak bir anlaşmaya varmışlar. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası. Peki ne der bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın önemi neydi peki bu kadar önemli kılan? İki tane ana başlığı vardır. Birincisi bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası der ki devletin dini İslam'dır. İkincisi bu anayasaya göre federatif, bugünkü kullandığımız federatif devlet yapısına yol açabilecek, onun, onun önünü açabilecek bir takım muhtariyetler vesaire, bunların da içerisinde yapılan vesaire bazı maddelerin olduğunu görürsünüz. Çok pragmatik yapılmış bir, bence Atatürk'ün harika bir dehasıdır orada. Bütün o grupları toplayabilmek adına pragmatist bir metin ortaya çıkartılmıştır. Şimdi bakın bu bütün DEM Parti dışarıdan destek verecek çünkü federatif yapıya giden yolu döşeyecek kazanım olarak. Diğerleri zaten biliyorsunuz devletin dini İslam'dır. Tam bunların işi. Yani bunlar bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda uzlaşıyorlar arkadaşlar. Şimdi sıkıntı yok. Peki bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın bir başka önemli noktası nedir arkadaşlar? bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası kanunlar, şey, güçler ayrılığı prensibi dediğimiz programın başından beri vurgu yaptığımız yasama, yürütme, yargı erkini savunmaz. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası Kurtuluş Savaşı şartlarında yapıldığı için bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası o Kurtuluş Savaşı şartlarının olağanüstü tarihsel sürecinde hazırlandığı için tam tersi kuvvetler ayrılığı yerine tüm yetkiyi, yani yasamayı, yürütmeyi, yargıyı kuvvetler birliği ilkesi çerçevesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi eliyle Mustafa Kemal Atatürk'e devretmiştir. Ve bu belli süreliğine alınmıştır, daha sonra uzatılmıştır, daha sonra da bir kenara bırakılmıştır. Anlatabildim mi demek istedim? Yani bakın burada Sayın Cumhurbaşkanı da bugün önce iki bin on dörtte yürütme erkini aldı. iki bin on yedide Cumhurbaşkanı seçildi. iki bin on yedide yapılan referandumla beraber yasamayı devre dışı bıraktı. Tamamen hem yasama hem yürütme. Daha sonra bu süreç içerisinde yargıyı önce siyasallaştırdı, dizayn etti. Müdahale edebilir konuma geldi dışarıdan. Şimdi ise, şimdi ise yargının verdiği bazı kararlar üzerinden muhalefetin de sesini bile çıkartamayacağı, yargıya tamamen müdahale edecek noktaya getiriyor kendisini ve meşru bir zemin hazırlıyor.